Merhaba edebiyat severler. Çarkı Edebiyat programına hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuz için Beste'ye dönüyoruz. Beste, söz sende.
İlk sorumuz, üç sessiz, bir sesli harften oluşan besmele ile başlayıp, temmet ifadesi ile son bulan halk edebiyatı terimi.
O zaman harfler yanmaya başlasın. Cönk. Tebrik ederiz. Bu soruyu bilerek bizden yüz puan kazanıyorsunuz. İşte bu. Sıradaki sorumuz için tekrar Beste'ye dönüyoruz. Beste, söz sende.
Sıradaki sorumuz, iki sessiz üç sesli harften oluşan ölçü gereği kısa heceyi uzun okumayı gerektiren aruz terimi.
O zaman harfler yanmaya başlıyor. İmale. Tebrik ederiz. Bu soruyu da bilerek puanınızı iki yüz puana çıkartıyorsunuz ve yarışmayı galip olarak bitiriyorsunuz. Yaşasın, yine birinci oldum. Evet değerli öğrenciler, bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba her şeyi bilen adam. Yeniden beraberiz. Merhaba Konan Bey. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, iyiyim Konan Bey. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım o zaman. Başlayalım. yüz T L değerindeki ilk sorumuz şöyle. Kadını ve aşkın güzelliklerini konu alan zarif ve çapkın bir anlatımla söylenmiş gazellere ne ad verilir? A. Hakimane gazel, B. Şuhane gazel, C. Aşikane gazel, D. Rindane gazel. Cevap B şıkkı, şuhane yani nedimane gazel olmalı. Eminim ve son karar. Hemen bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Güzel bir başlangıç yaptınız. Geçiyoruz iki yüz T L değerindeki sorumuza. Öykülemeye dayalı mesnevilerde genellikle ağzı destan başlığıyla başlayan bölüm hangisidir? A. Asıl konu bölümü, B. Giriş bölümü, C. Fasıl bölümü, D. Bitiş bölümü. Biraz düşünelim bakalım. Cevap A şıkkı, asıl konu bölümü. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrik ederim her şeyi bilen adam. Teşekkürler Konan Bey. Şimdi geçiyoruz üç yüz T L değerindeki sorumuza. Türk Edebiyatı'nda her bakımdan şarkı formuna uygun ilk şiirleri yazan kişi kimdir? A. Nedim, B. Baki, C. Naili, D. Enderunlu Fazıl. Biraz düşünsem iyi olacak. Cevap C şıkkı Naili. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi geçiyoruz beş yüz T L değerindeki sorumuza. Oğuzların yirmi dört boyundan birisi Avşar boyuna mensup olan, asıl adı Veli olan şairimiz kimdir? A. Karacaoğlan, B. Bayburtlu Zihni, C. Sümmani, D. Dadaloğlu. Kolay bir soru. Cevap D şıkkı Dadaloğlu. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Geçiyoruz bin T L değerindeki sorumuza. Karagöz'ün hangi bölümünde Hacivat ve ikincil tiplerle birlikte yaşanan bir olay ele alınır? A. Giriş, B. Fasıl, C. Muhavere, D. Bitiş. Cevap B şıkkı fasıl. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz.
Şimdi geçiyoruz iki bin T L değerindeki sorumuza. Aşağıdaki destanlar sınıflandırıldığında hangisi boşta kalır? A. Kuvayi Milliye, B. Göç, C. Türeyiş, D. Battal Gazi. Fazla düşünmeye gerek yok. Cevap A şıkkı. Kuvayi Milliye yapay bir destandır. Diğerleri ise doğal bir destandır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Nazım Hikmet'e ait bu eseri de anmış olduk. Tüm soruları bileceğim. Sıradaki sorumuz dört bin T L değerinde ve şöyle. Allah'ın birliğini, peygamberin ahlakını konu edinen şiirlere ne isim verilir? A. Hilye, B. Gevhername, C. Hicretname, D. Dolapname. Bu da oldukça kolay bir soru. Cevap B şıkkı. Gevhername. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine doğru bildiniz. sekiz bin T L değerindeki sorumuz geliyor şimdi. Türkiye'nin ilk tiyatro eleştirmeni olarak kabul edilen ismi kimdir? A. Şahabettin Süleyman, B. Tahsin Nahit, C. Müfit Ratip, D. Orhan Asena. Açıkçası biraz düşünsem iyi olacak. Cevap C şıkkı. Müfit Ratip. Eminim ve son kararım. Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi on altı bin T L değerindeki sorumuz geliyor. Hangisi dokuzuncu Hariciye Koğuşu romanının kahramanlarından biri değildir? A. Nüzhet, B. Doktor Ragıp, C. Paşa, D. Serdar Ortaç. Telefonla olan joker hakkımı kullanmak istiyorum. İbrahim Tatlıses, Aziz Yıldırım, Devlet Bahçeli. Kimi aramamızı istersiniz? Bu soruyu bilse bilse İbrahim Tatlıses bilir.
Alo.
İbrahim merhaba, sana bir sorum olacaktı. Hangisi dokuzuncu Hariciye Koğuşu romanının kahramanlarından biri değildir? A. Nüzhet, B. Doktor Ragıp, C. Paşa, D. Serdar Ortaç.
Bu ne la?
Dalga geçme İbrahim, süre kısıtlı. Çabuk cevap ver.
Serdar Ortaç.
Tamam, teşekkür ederim. Cevap D şıkkı Serdar Ortaç. Eminim ve son karar. Bakalım cevap neymiş?
Tebrikler her şeyi bilen adam. Sıradaki sorumuz otuz iki bin T L değerinde ve şöyle. Hangisi Abdülhak Hamit Tarhan tarafından yazılmış farklı türde bir eserdir? A. Validem, B. Nesteren, C. Hacle, D. Ölü. Nesteren tiyatro türünde bir eserdir. Diğerleri ise şiir. Cevap B şıkkı. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz. Şimdiye kadar her şey yolunda gitti desek yeri var. Daha kullanmadığınız joker hakları da mevcut. Teşekkürler Konan Bey. Şimdi geçiyoruz altmış dört bin T L değerindeki sorumuza. Fütürizm akımının Türkiye'deki en önemli temsilcisi kimdir? A. Nazım Hikmet, B. Orhan Veli Kanık, C. Hüseyin Atlansoy, D. Refik Erduran. Yine kolay bir soru. Cevap A şıkkı Nazım Hikmet. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine doğru bildiniz. Geçiyoruz yüz yirmi beş bin T L değerindeki diğer sorumuza. Aylak Adam ve Anayurt Oteli adlı romanlarda yabancılaşma ve yalnızlık konusunu başarıyla işleyen yazar kimdir? A. Füruzan, B. Leyla Erbil, C. Yusuf Atılgan, D. Oğuz Atay. Biraz düşünelim bakalım. Cevap C şıkkı Yusuf Atılgan. Eminim ve son kararım. Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine iyi bir yarışma çıkarıyorsunuz. Teşekkürler Konan Bey. Sıradaki sorumuz iki yüz elli bin T L değerinde ve şöyle. Hangisi Adalet Ağaoğlu tarafından yazılan Bir Düğün Gecesi romanının kahramanlarından birisi değildir? A. Tuğba, B. Ayşen, C. Ömer, D. Aysel. Cevap A şıkkı Tuğba. Eminim ve son kararım. Hemen bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Teşekkürler Konan Bey. Rica ederim. Şimdi beş yüz bin T L değerindeki sorumuz geliyor. Hangisi Hisarcıların tepki gösterdiği bir akım değildir? A. İkinci Yeniciler, B. Garipçiler, C. Sosyalist şiir, D. Milli Edebiyat. Cevap D şıkkı Milli Edebiyat. Hisarcılar Milli Edebiyat'ın devamı olarak kabul edilir. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi tam bir milyon T L değerindeki sorumuz geliyor. Niğde'de doğup yaşamıştır. Kırk Armağan adlı didaktik bir eseriyle bilinen şair kimdir? A. Feymani, B. Aşık Molla Rahim, C. Kemal Ümmi, D. Edip Harabi. Açıkçası kolay bir soru geldi. Cevap C şıkkı Kemal Ümmi. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine tüm soruları doğru bildiniz. Sadece bir tane joker hakkı kullandınız. Öyle oldu Konan Bey. Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman. Görüşürüz Konan Bey.